Herkese merhaba. Bugün sizlere ilişkilerde bağlanmadan kısaca bahsetmek istiyorum. İnsan olarak dünyaya geldiğimizde beslenmek, avunmak ve duygusal ihtiyaçlarımızı karşılamak adına bir başkasına ihtiyaç duyarız. Aslında bu bir başkası ile olan ihtiyaçlarımız karşılandığı müddetçe bu kişiyle olan ilk bağlarımızı kurmuş oluruz. Bu ilk kurmuş olduğumuz bağlar bizim hem kendi dünyamızdan ve diğer kişilerle olan iletişimimizin temelini oluştururken bir yandan da aslında kendilik sürecimizin, kendiliğimizin yapı taşlarını oluşturmakta. Bu başkaları tarafından önemsenmek, sahiplenmek, sevilmek gibi süreçler bizlerin zihninde aslında ben değerliyim, sevilmeye layığım şeklinde bize doğru doğru bir model oluştururken bir yandan da evet insanlar güvenilirdir, saygı duyulabilir ve sevilebilir düşüncesine yönelik başkalarına doğru bir model oluşturmakta. Eğer bebekliğimizde ihtiyaçlarımız yeterince karşılanmamışsa bu bizde kaçınma veya kaygı olarak ortaya çıkmakta. Stresli olduğumuz durumlarda, ihtiyaç duyduğumuz anlarda, açlık durumlarında eğer ebeveynlerimiz bize yeterince ilgi göstermediyse ya da bu ilgiyi yetersiz veya tutarsız şekilde gösterdiyse, ihtiyaç duymadığımız anda yoğun bir ilgi varken ihtiyaç duyduğumuz anda bu ilgiden mahrum kaldıysak, o zaman bebekler olarak, çocuk olarak kendimize yüksek aktivasyon stratejisi geliştiriyoruz. Bebekliğimizde geliştirmiş olduğumuz bu yüksek aktivasyon stratejileri aslında yetişkin olduğumuzda kurmuş olduğumuz ilişkileri de etkiliyor. Arkadaşlık ilişkilerimizi, partner ilişkilerimizi veya eş seçimlerimizi etkileyebiliyor. Bu kurmuş olduğumuz stratejiler sebebiyle ilişki kurduğumuz kişilerin sürekli kapsama alanında olma veya onların onayını alma veya onlara sürekli bir yapışma halinde olma durumu ortaya çıkabiliyor. İşte bu yüzden bebeklikte kurmuş olduğumuz bağlanma stilleri bizim yetişkinlikte başkalarıyla yakınlık kurma, onlarla sevgi bağı kurabilme, onlara karşı güven duyabilme veya kendimize yönelik özgüven geliştirebilme noktasında bizleri oldukça etkiliyor. Güvenli bağlanma noktasında güvenli bağlanan kişiler eşleriyle veya partnerleriyle veya romantik ilişkilerinde aslında karşılıklı doyum alabiliyor ve süreç olarak bir mutluluk yaşayabiliyorlar. Bu kişiler güvenli bir ilişki kurmayı başarırken aynı zamanda evliliğin gelişimsel süreçlerine de aynı şekilde katkıda bulunabiliyorlar. Fakat güvensiz bağlanan, yani kaygılı veya kaçınmacı bağlanma stiline sahip olan kişiler ilişkilerinde sürekli bir kaygı ve stres halinde olabiliyorlar. Fakat bu demek değil ki kaygılı bağlanma stiline sahip olan kişiler ilişkilerinde hiç mutlu olamaz ya da eşleriyle, partnerleriyle bir arada vakit geçirmekten hiç doyum almaz. Tabii ki de her aile farklı bir dinamik yapısı oluşturmakta ve her aile kendine özgü bir süreç oluşturmakta. Dolayısıyla kaygılı veya kaçınan bir bağlanma stiline sahip olan bir birey eşinden yeterli destek ve ilgiyi gördüğünde daha az kaygı ve daha az stres ya da daha az güvensizlik durumunu etkileyebiliyor. Aslında burada önemli olan süreç kişinin kendini tanıması, nasıl bir bağlanma figürüne sahip olduğunu bilmesi, kendi kişilik özelliklerini fark etmesi ve aslında eşiyle olan ilişkilerinde de kendine yönelik tanımış olduğu bu özellikleri devreye sokmasıdır. Böylelikle kişi hem kendi ihtiyaçlarının farkına varır hem de kendi ihtiyaçlarını karşıdaki partnerinin, romantik ilişki kurduğu kişinin bilmesine olanak sağlamış olur.